Sevgili dostlar merhaba, herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün tüm Türkiye üniversite imtihanlarına kenetlendi. Türkiye'nin ve dünyanın geleceği yüksek tahsil için üniversite imtihanlarına odaklandı. Allah inşallah sonuçlarını hayırlı eylesin. Hem üniversiteler adına, hem tertemiz öğrenciler adına, hem ülkemizin geleceği adına. Öncelikle çok üniversite okuyan gördük, bizim yanımızda maaşlı çalışıyorlar diyenlerin küstahlığına, hem üniversite okuyup da meslek sahibi olmuş, ayakkabıcı olmuş, motorcu olmuş, teknik eleman olmuş, ara eleman olmuş ve çok büyük sıkıntıları gideren, hayatın akışına katkı sağlayan arkadaşlara da cahil adamlar diyenler, okumamış adamlar diyenlere buradan tazirlerimi, yani bir şekilde rahatsızlığımı dile getirmek istiyorum. İnsan hem okuyabilir hem sanatkar olabilir. Yaz tatillerinde, ara tatillerde, hususiyle hafta sonları sanatkar insanların yanına takılarak saatli, zamanlı mesleğini icra edebilir. İsviçre'de programa gittiğimizde belediye başkanının kalorifer tamircisi olduğunu ve devamlı kendi işiyle meşgul olduğunu, lüzumu halinde bir şekilde belediyenin mevzuat işlerine imza attığını, onun haricinde sıradan vatandaş gibi halkın arasında olduğunu ve kendi mesleğini icra ettiğini, parayı belediye başkanlığından değil bizatihi mesleğinden kazandığını duyunca şaşkınlıktan ne yapacağımı şaşırdım. Yani koca medeni, dünyanın en zengin ülkesi, en kurallar ülkesi olan bir devletin belediye başkanının kalorifer tamirciliğini yaptığını düşünsenize. Türkiye'de böyle bir şey yapsa o arkadaşı belediye başkanlığından o gün alır. Hatta halk yargılar, yadırgar. Sen belediye başkanısın, seçilmiş insansın, ne işin var senin kalorifer tamirciliğinde? Sanatkar insan sanatını yapamayınca kendini hiç iyi hissetmez.
Bizim o seviyeye gelmemiz kim bilir kaç yıl alacak. Bugün bir belde belediye başkanı bile, yani en nahiye, en uzakta olan belediye başkanı bile makam arabası ve bir milletvekili forsuyla, edasıyla bir şekilde makamı doldurmaya çalıştırdığı, çalıştığını, hatta çalıştırıldığını görüyoruz. Yani kendisi tevazu ile olmak istese bile tevazu elbisesi bu makama yakışmaz diyerek yanındaki arkadaşların uyarılarıyla belediye başkanı fahiş harcamalara da gitmektedir. Konu üniversite imtihanlarından, teknik elemandan, üniversite mezunu elemandan nereye geldi? Adım adımdır bu işler. Mesleğinde salahiyeti olmayan, yetkisini doğru kullanıp etki sahibi olmayan insanların maalesef makamın gücünü kullanarak eğitimsizliğini kapatmaya çalışması, bilgi eksikliği, görgü eksikliğini de yine makamı korumalarla doldurmaya çalışarak kendini daha yukarı çekmeye çalışması gibi hallerle karşılaştığımızı görüyoruz. Öncelikle sevgili genç kardeşlerim, üniversite imtihanına girenler, eğitimsiz hiçbir şey olmuyor. Ne kadar yargılarlarsa, ne kadar yadırgarlarsa yadırgasınlar, hem meslek sahibi olun. Biz babamızın saatçi dükkanında, gümüşçü dükkanında saat tamir ederek, tornavidayı alarak, pensi alarak, lübü takarak, bir saatin pimi, bir saatin pili, bir saatin camı nasıl değiştirilir ve ilk günkü orijinalliğiyle su almayacak şekilde nasıl et, balans kontrolü yapılır, nasıl etrafındaki lastiği su almasını engelleyen şeyi nasıl yerine itinayla yerleştirilir? Bunları uygulamalı olarak dükkanda izleyerek hayatımızı kazanmaya çalıştık. Babamız dükkanda yokken, ustamız dükkanda yokken müşteri geldiğinde boş çevirmemek adına çok pahalı bir saatteyse mesleği denemek adına biz de bu denemeleri gerçekleştirdik, tecrübe ettik hayatımızda. Siz de babanızın araba tamir atölyesinde çalışmaktan, babanızın büfesinde çalışmaktan, babanızın bayisinde çalışmaktan, galerisinde çalışmaktan, babanızın camisinde müezzinlik yapmaktan, hangi işi yapıyorlarsa utanmayın, üşenmeyin, hayatın içerisine girin, sosyalleşin, insanların dünyasını keşfedin, sosyolojiyi, psikolojiyi, felsefeyi yakalayın, ifadenizi güzelleştirin, kalbinizi temiz tutmayı, her şeye rağmen iyi olup insanlara servisi en güzel şekilde, kaliteli bir şekilde yapmanın hayallerini kurarken hedeflerinizi de gerçekleştirmeye çalışın.
Bugün okuyanlar okumayanlara, okumayanlar okuyanlara, ya bunlar yakışık haller değil. Yani Hazreti Musa'ya laf atan herkes Firavun olmuyor. Ya da Firavun'un karşısına dikilen herkes Musa da olmuyor. Yani hep böyle laf atınca yukarı çıkacağınızı zannetmeyin. Bağırarak siyaset yapıldığını düşünmeyin. Gelişmiş medeni ülkelerde bağırarak konuşulmuyor. Peygamberimizin bağıra bağıra Mekke sokaklarında İslam'ı, dini, siyaseti anlattığını hiç duydunuz mu? Var mı böyle bir şey? Hangi peygamber bağıra bağıra vazifesini yaptı? Mikrofon zaten bağırıyor. Belden aşağı siyasetle, belden aşağı ticaretle, belden aşağı cemiyetle hayatta tutunamazsınız. Ya onların durumları pek iyi değil. Batıyorlar galiba ifadesini kullandığınızda siz yukarı çıkmazsınız. Asıl batacak olan siz olursunuz, onlar daha yukarı çıkar. İşte çok kuvvetli bir hafız, o unuttu hafızlığını. Sana ne? Nereden biliyorsun? İmtihan mı ettin? Çok bilgili bir insan, o kafayı üşüttü. Ya niye böyle diyorsunuz ya? Niye diyorsunuz kardeşim? Hem bilgisinden istifade ediyorsunuz, hem de arkasından konuşuyorsunuz. Aldığınız bilginin hayrını göremezsiniz ki. Bildiğinizin de hayrını göremezsiniz. Bırakın ondan aldığınız bilgiyi. Yakışık değil. Yakışık olan aldığınız bilgiyi ilmi, irfan, vicdan ve hikmet ölçüsünde hamle edip başkalarını da en güzel şekilde aktarabilmektir. Bu başlıkların ne anlama geldiğini önce teker teker bakmak lazım. O vicdan, hikmeti, irfanı üzerinize bir giyip bana oldu mu ya demek lazım. İlim çok yüksek bir mertebedir. El ilmu a'la ruteb. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ilim rütbelerin en yücesidir. Bilgin olmazsa neyi konuşacaksın? Sesim çok güzel. İyi, ne yapalım? Araba çok güçlü ama gaz pedalında sıkıntı var ya da frenleri tutmuyor. Neye yarar? Çok bilginiz olabilir. Ezberleyebilirsiniz ansiklopediyi ya da fasikülü. <laughs> Ama öğrendiğiniz bilgiyi kitap gibi konuşursanız kitapvari kimse sizi dinlemez. O zaman gider uygulamadan dinler. Siz aynı bilgiyi kendiniz olarak Ayşe, Ahmet olarak siz o bilgiyi kendi dünyanızda tecrübe ederek başkalarına tam yerinde doğru bir aktarımda, doğru bir sesle, tonla aktardığınızda karşıdaki insan onun faydasını görür.
Durup durup oradan buradan konuşuyorsunuz. Vay be ne kadar bilgili adam desinler diye de konuşuyorsanız yine faydasını göremezsiniz. Şöyle düşünün. Şimdi canım su istiyor, bana tatlı veriyorsunuz. <laughs> Tatlı istiyor, tuzlu veriyorsunuz. Karnım aç, bana diyorsunuz ki al detoks yap. Ya ben açlıktan ölüyorum. Şu anda çorba, ekmek ne varsa yemeğe hazırım. Yeter ki bir şey olsun. Yok. Sen de bir dur bakalım. Biraz daha bekle. Yeme yeme diyorsun. Ha, açlıktan ölüyorum. Yok. Sen öl. Ölmezsin. Bekle biraz da. Böyle değil. Tam vaktinde lokmayı karşı tarafa ikram ederken onun canına, onun ruhuna, onun kalbine, onun tertemiz bakışına yani gözlerine hitap ederce hizmeti yaptığımızda o zaman tam yerinde olur. Bize yakışan da budur kıymetli dostlar. Onun için şu üniversite imtihanında anne babalar dua etsin, hayırlı sonuçlar çıksın. En güzel okullarda okusunlar. Çocuklarınıza güvenin. Korkmayın. Geleceklerine dair endişelerinizi koymayın. Ümitlerinizi koyun. Ümitsizliği koyup da ne yapacaksınız? Biliyordum bak kazanamadı. Ya sen böyle dua edersen beddua yerine geçer. Anne baba olarak siz hep yukarıyı hedefleyin. Hayallerini kesmeyin çocukların. İstedikleri bölüme doğru kanalize olsunlar ki kendi karakterlerini en iyi onlar bilir. Siz de biliyorsunuzdur. Ama siz doktorsunuz diye onlar doktor olmak zorunda değil. Allah herkesi doktor yaratırdı o zaman. O zaman diğer işleri kim yapacak? Evet kıymetli dostlar, gözlükler gözümde kalmış. Güneşli bir gün. Kusura bakmayın. Araba kullanırken gözlük takıyoruz. Camdan da yansıma yaptığı için. Zaten şemsiye yağmurda değil güneşte kullanılmak için yapılmış şemsiye güneşlik demektir. Nazara, bu da güneşe karşı korumak ve önümüzü daha emin bir şekilde görüp rahat rahat gidebilmek içindir. Arabada daha çok lüzum eder. Lüzum ettiğinde neyi, nerede, nasıl kullanacağımızı bilerek hayatımızı yaşamayı Allah nasip eylesin. Kardeşlerimizin alınlarından öpüyorum. Annelerini babalarını tebrik ediyorum. İnşallah en doğru kararları vermişlerdir, vereceklerdir. Öyle dua ediyorum. Bugün Türkiye'miz ve geleceğimiz adına hep beraber duacı olalım. Sonuç ne olursa olsun mutlaka hayırlı olmuştur, hayırlı olacaktır. Herkes istediği okulda okusun ve faydalı olma üzere niyetini yapıp hayatı doğru yola koyulsun. Biz de yola revan olduk. Bugün ziyaretlerimize devam ediyoruz. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.